Pes ediyorsun. Yani daha fazla denersen illaki olacak. Niye olmasın ki? Yani olmaması için bir sebep ortadan kalkmış olacak. Sen yeterli sayıda denemeyi yaptığın zaman, ama o deneme dediğim gibi öğrenerek, düşünerek olması, gelişerek olması. Konumuza dönelim. Batık maliyet hatasından dolayı ne yapıyoruz? Zararı sürdürüyoruz ve daha da battıkça daha fazla zarar etmemize ve zararın bir türlü dönmemesine ve sürekli aşağı doğru gitmemize sebep oluyor. Maalesef ve maalesef gelecekte de zarar ediyorsun. Yani o zararlı olan şey sana zarar vermeye devam ediyor. Sen her zaman için bir gün düzelir umuduyla hareket ettiğin için daha fazla belki yatırıyorsun veya zararını kesmiyorsun, zararını bitirmiyorsun. Ama o zarar daha fazla zarar vermeye devam ediyor. İşte bir şeylerden vazgeçebilmek lazım. O maymun deneyinde de zaten onu maymun avlayan Afrika'da bir kabilede İşte maymun sevdiği şeylere maymunun ağacı oyuyorlar ama oyukta şöyle elini geçirebileceği bir oyuklukta. İşte burada ağacın o oyun içerisinde sevdiği bir meyve var, en çok sevdiği maymunun. Tam maymun onu alıyor eline, çıkarmaya çalışıyor, çıkaramıyor. Çünkü sadece şöyle elini soktuğu zaman girebilecek bir delik olduğu için o istedikleri şeyleri çıkarmaya çalıştıkça çıkaramıyor ve orada yakalanmış oluyor tuzağa. Yani zaten senin şu an zarar ettiren, mutsuz eden şeylerde geçmişteki bir arzun ve o arzunun peşinden koşmanın sonucunda gerçekleşti. Yani bırakamadığın, vazgeçemediğin şeyler aslında senin istediğin şeyler, arzuladığın şeyler. Yani o arzunu bırakamadığın için hayatında bu kadar hüsran var, bu kadar acı çekiyorsun. Yani insan hep acı çeker diyor çünkü bitmek bilmez istek ve arzuları ve istek ve arzun bitmediği için de tatmin de dengeleyemez onu. Sürekli çünkü daha iyisini isteyebilirsin. İsteklerin bir ölçüde tatmin edilse bile daha iyisi olabilir. Daha iyisini alırsın, daha iyisini alırsın. Her daha iyisine ulaştıkça da hayatındaki anlam aşağı doğru gider. Tatmin aşağı doğru gider. Yani istediğin her şeye ulaşmış, arzuladığın her şey gerçekleştiği zaman bile zihnimizin tatminsiz ve huzursuz ve mutsuz doğasından dolayı yine anlamsız anlamsız gelmeye başlar. Yine mutsuz olacağın bir şeyler bulursun. Çünkü dipsiz kuyu zihnin. Yani sen doyuramıyorsun onu. Özellikle de ilkel zihnin, eğitimsiz, olgunlaşmamış duygusal içindeki hayvanın açlığı doymuyor. Doymuyorsa o zaman onu terbiyelemek gerekiyor. Onu eğitmek gerekiyor.
İşte buradaki sorun şuradan kaynaklanıyor. Bırakamamak, vazgeçememek o istediğin şeyi. İstediğin şeyler senin hayatında bir kolaylık sağlıyor. Hayatında bir şeyleri gideriyor, bir ihtiyaçlarını gideriyor. Veya geçmişteki travmanla ilişkili, travmalarınla ilişkili. Yani geçmişte sana bok gibi davranmış insanlar gibi sana şu an davrandığı için. Veya geçmişteki, yani aslında o mutsuzluğu istiyorsun hayatında. Çünkü o mutsuzluk senin için güvende hissetmenin tek yolu. İlişki kurmanın, sevginin, mutlu olmanın tek yolu o mutsuzluk aslında. Güvende hissettiğin için. Yani geçmişteki hayat, bundan önceki o imkanlar, fırsatlar olana kadar ki geçmişindeki mutsuzluklar gelecekte kendini sürdürmeye devam ediyor. O döngüler sürmeye devam ediyor. O geçmişteki travmalar, yaralar. Niye? Çünkü senin için güvenli olan bu. Senin için zihnin için, bilinç dışı zihnin için arzuladığı şey bu. Yani o tatminsizlik ve mutsuzluk hali geçmişteki hayatında da vardı. Belki o zaman hayatta maddi imkanların yoktu. Şu an maddi imkanların var ama tatminsizliğinle ve